Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İhtiyar Teknoloji'de Koçtaş'ın e, ithal ettiği Hanki adlı bir tavan vantilatörünü paylaşacağım. Bunu otuz kırk metre bir alanı serinletme kabiliyetine sahip. Kanat çapı yüz otuz iki santimetre. İki tane de üzerinde E on dört duya sahip kırk wattlık ampul var. Evet, vantilatörümüzün şöyle dıştan görünüşü şuradan kutu üzerinden paylaşalım önce size. Gördüğünüz gibi böyle şu şekilde gri renkte gayet şık beş kanatlı bir vantilatör. Bunu ben bir arkadaşımın evinde kurulmuş vaziyette gördüm. Gayet sessiz çalışıyor. Hoşuma gitti. Ben de bir tane almak istedim. Bunu normalde Koçtaş'ın kurulum hizmeti de vardı ama Adana'da o hizmeti göremedim. O yüzden ben önce kendim açıp eğer becerebilirsem bunu da bir video olarak sizlerle beraber kurulumunu da gerçekleştirmek istiyorum. Ayrıca bu açılış e, videosunun ardından <clears throat> sizlerle bir de kurulum videosu çekmeyi planlıyorum. Bizi kutu açıldığında gördüğünüz gibi bir katalog karşılıyor. Garanti belgesi de bunun yanında. Bu şekilde bir iki tane kitapçığı mevcut. Bir adet <clears throat> uzaktan kumandası. Bu kumandada lamba açma ve vantilatör kanatlarının hızını yükseltme, alçaltma fonksiyonlarına sahip. Aynı e, klima kumandalarında da olduğu gibi bir duvara asma aparatı mevcut. E, çok küçük değil, biraz klimanınki gibi kaba ama e, güzel görünüşlü bir şey. Gör, şurada duvar asma dübellerini ve cıvatalarını da koymuş. Yani e, her şey düşünülmüş. Evet. Şimdi bu e, kanatlarımız. beş tane kanat. Arkadaşlar kanatlar Ahşap. Ama e, şeye boyanmış, gri renge boyanmış, metal havası veriyor. Ama zannedersem aç şeyinde de ahşap diye kanatları e, yazmışlar. Tabii kanatların ahşap olması e, benim için bir şey ifade etmiyor. Metal kanat sanki daha sağlammış gibi dursa da sonuçta bu kanadın marifeti havanın sirkülasyonunu sağlamak olduğu için e, ha ahşap olmuş ha metal olmuş. Çok da şey değil. Belki biraz e, hafiflik açısından da iyi olabilir. Kutunun ana gövdesini açıyoruz. İçerisinde ilk gözümüze çarpan bu vantilatörün çalışmasını sağlayan bağlantı ve e, kumanda gözü. Bunu kumanda gözü buradan komuta ediyor. Sadece bu bağlantısı yapılıyor. Hızların yükseltilmesi, alçaltılması ve lambanın e, bir veya iki şekilde yanması hepsi bu modül sayesinde uzaktan kumandayla sağlanıyor. Ondan sonra bizi bir tabla gördüğünüz gibi. Bu alt tabla aynı zamanda on dört duyuların e, ampulün takılmasına müsaade ediyor. Buraya bir tane yansıtıcı, parlatıcı bir metal görünümlü bir folyo gibi bir şey konmuş. Bunun dışarısında e, bir vidalı yer daha konmuş. Bunu okumadım ama şu anda e, öyle zannediyorum ki bu bir büyük E yirmi yedi, E on dördün dışında E yirmi yediyi de mi artık takmaya yarıyor veyahut da bunun dışına başka bir şey mi, onu şu an için bilemeyeceğim. Sadece fikir yürütüyorum. Evet. Daha sonra bunun e, kapağı, lambanın kapağı arkadaşlar, görüyorsunuz. Aynı bu e, apartman merdiven dairesi aydınlatmalarında olduğu gibi bir şey. E, ışığın toparlanmasını ve düzgün bir şekilde bize iletilmesini sağlıyor. Evet. Ondan sonra bu e, duvara, e, tavana montaj. Bu iki tane çelik dübelle tavana montajı sağlanıyor. Sonra bunun soketleri takılıp vantilatörün iç kısmı buna, üst kısmı buna yerleştirilip tavanda asılı şekilde. Bunu da eğer mümkün olursa, bunu becerebilirsem e, bunu ayrıca takarken de sizle bir video paylaşmayı planlıyorum. Ama tabii bunu yapabilirsem.
Evet, burada da muhtelif ku-, kap-, e, kanatların takılmasında ve gövdenin montajında sağlanan vidalarını koymuş. Yani her türlü, e, şey kısmı sağlanmış. Ve ilk defa gördüğüm, ilk duyduğumda pek, e, inanamadığım ve belki de sizin de, e, yeni duyacağınızı düşündüğüm bir özellikten bahsedeceğim. Şunlar, e, üçer gramlık kurşun ağırlıklar var. Bir de metal parça var. Bu, e, vantilatörün kanadının balansını, yani titreşimsiz dönmesini sağlayan, otomobillerde rot balans ayarı var biliyorsunuz. Şoförler daha iyi bilir. Tekerin, e, kafasını sağa sola sallamadan düzgün bir şekilde dönmesini sağlayan. Bu parçalar da bunun değişik muhtelif yerlerine yapıştırıp vantilatörün kusursuz bir şekilde çok sessiz ve salgısız, hiçbir taraftan sallanmadan dönüşünü sağlamaya yarayan parça. Bu çok orijinal bir parça. İlk defa görüyorum. Ya benim cahilliğime verin ya da bu teknolojinin yeniliğine verin. Artık nasıl takdir ederseniz o size ait. Ve evet, asıl şimdi de, e, gövde. Gövde biraz ağır, görüntüsüyle de ağır olduğu belli oluyor. E, bayağı bir şey var. Hani iki, iki kilonun üzerinde sanki, öyle zannediyorum. Evet. Bu o parçanın içine takılıyor. Bak gayet, e, nikelajlı kısımları da zarar görmesin diye şey yapılmış. Koruma altına alınmış. Evet. Bu parça. Bunu şuradan açıp, e, kanatlarını takacağız. Dediğim gibi kanatlarını takma aşamasını da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Evet. Şimdi burada, e, bunun kapağı düşmüş herhalde. İçine mi düştü artık, nereye düştü bilmiyorum. Şurada bir parça var. Ha, evet, dışarıya koymuşlar şu parça. Şurayı kapatıyor. Bunu şöyle yapayım arkadaşlar. Hem anlatımım kolay olsun hem de, e, daha şeyli olsun. Evet, şöyle kanadı çevirip bunu kanadın takılacak yerine getirip ondan sonra burada bunu monte ediyoruz. Hepsini böyle teker teker çevirerek beş kanadı da, e, buraya monte ettikten sonra bu kapağı üstüne kapatıyoruz. Hiçbir, e, şey görünmeden duruyor. Şurada, e, evet, bunu önce, e, inanmadım ben buna da. Sonra baktım açıklamasında da, e, bunu pek göremedim. Bu özellik de arkadaşlar şurada konmuş. Bu işaretten anladığım kadarıyla sağa ve sola dönüşü. Yani sağda alttan, e, havayı alıp yukarı veriyor. Sol tarafa dönüşte de yukarıdan havayı alıp aşağı veriyor. Yani bunun, e, güzel bir metot olduğunu düşünüyorum. Belki e, kışında ısınan hava yukarı çıktığı için yukarı çıkan havanın e, aşağı doğru sirkülasyonunu sağlamak için de kullanılabilir diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdilik e, sizinle paylaşacaklarım bu kadar. Daha sonra bunu ama montajdan önce bir çalışma yapacağım kendim. Size daha iyi bir sunum verebilmek için. Bunun montajını da beraberce sizlerle yapmayı düşünüyorum. Beni seyretme zahmetinde bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Abone olun, beğenin demiyorum. O sizin takdiriniz. Zaten ben bunda daha önce de videolarımda bahsettiğim gibi bundan herhangi bir ekonomik kaygı da taşımıyorum. Sadece bunu hobi olarak, zevk olarak yapıyorum. Eğer bu yaptığım işlerden siz de bir şey görüp bilgi edinebilirseniz benim için bu yeterli diye düşünüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.